Yaprakları döküldü ağaçların. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, Kasım on. Dokuzu beş geçiyordu saat ve o koca tepede bir çadırdan bir çadıra geçer gibi rahat ve cesur Mustafa Kemal. Ankara'dan gelir geçer trenin. Bir gün olur elbet ben de binerim. Varır toprağına yüzüm sürerim. Biz vatan çocukları Gazi Paşam. Dilimiz takılı kaldı diyemedik. Boynumuz büküldü kaldı doyamadık. Yiğitsin, inanç doluydun, yapıcıydın, sanatkardın. Engin denizler kadar engin, kimsenin görmediğini gördü. Sevgiyle bakan mavi gözlerin. Dedi ki bu millet, bu büyük millet yüzyıllar boyunca geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt, bizim güzel yurdumuz her yerinden milyonlarca yara almış.